Zaten Allah'ı inkar kapıları tamamıyla bu son asırda kapanmıştır. Kimse inkar edemez. Ay'a gidiyorlar bakın. Onun için zaten insanın ilmi biraz artarsa arştan uzaklaşmaya başlar. Sapıtır yani Türkçesi. Basit insanlar Allah'ı havanın oksijeni müellidül umuzası gibi bir çiçeğin kokusu gibi içinde hissederler. Biraz kitap okumuş, ben şuradan mezunum, sen bunu okudun, ben okudum. Ya ilahi der, eline kafasını yukarı kaldırır, bir de dürbün getir görecekmiş gibi. Ellerimizi yukarı kaldırmamız, göğe bakmamız, o müteal büyük varlığa en münasip yer. İçimizde o temizlikte gördüğümüz için göğe bakarız. Telefon merkezi buradadır. Kalbinize bakın. Cenab-ı Peygamber hakiki mümin Allah'a çevrilip dua ederse dağlar yerinden oynar diyor. Hakiki mümin. Efendim gel dua edelim mi? Yok. Hakiki mümin sabır hasletinin içindedir. Kızmazlar, bunalmazlar. Şöyle boyunlarını büktü mü? Ya ilahi bu niye daha böyleydi demeden derhal iş olur. Böyle vır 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 para ver, vır vır öküz ver, apartman ver, otomobil ver. Bu cırıltı bu. Bu dua değil bu. Hazreti Davud bir defa edeben başını yukarı kaldırmamıştır. Çünkü böyle dururken kafayı yukarı kaldırmak bir şeyi arzulamak demektir, istemek demektir. Başı daima önündeymiş. Tevekküle giriyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir gün huzuru Risalet Penahi'de otururken dişi ağrıyormuş.
Artık tahammül edemiyor. 3 gündür devam ediyormuş. Gözünden yaş gelmeye başlamış. Sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Bekir ne oldu demiş. Bir şey yok ya Resulallah. Hele hele demiş. Ya Resulallah demiş. 3 gündür demiş dişim ağrıyor benim de uyuyamadım. Şimdi de çok şiddetlendi. Tahammülsüzlükten gözümden yaş geldi. Resulullah'ın refiki Ebu Bekir. Ya Ebu Bekir bana niçin söylemedin demiş. Ya Resulallah, Cenab-ı Allah'ı sana mı şikayet edeyim demiş. Kış gelir üşüdük, yaz gelir terledik, nezle olduk, aman aman başım ağrıyor öleceğim. Bir şeyin kaybolur ölsem de kurtulsam da. Bunlar İslamlık değil efendiler. Bunlar İslamlık değil. Bırak kendini, yüzmek öğrenmek isteyen denize bırakırsa kendisini üstünde kalır. Batacağım derse gittikçe dibe batar. Zaten İslam, Müslüm, selem, teslim olan, selamete teslimle eren adam demektir. Resulullah'ın bize kadar uzanan, buraya kadar uzanan elleri vardır. Fakat biz bunlara yapışmak usulünü bilmiyoruz. Cenab-ı Peygamber'in diğer bir hadisi daha var. Birinin çocuğu doğsa diyor, çocuğu doğsa, ismini benim ismimle, mim harfiyle başlayan ismiyle koysa, çocuk ve kendisi cennetlik olur diyor. Bu hadis peygambere sevginin sırrını beyan eder. Çok deşmeye gelmez bunu ha. Onun için biz Mehmet deriz geçeriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mim harfiyle başlayan mübarek ismini bir iki ders anlattım size. Gelişi güzel öyle. Hasan, Hüseyin, Ömer, Tülin, bilmem efendim Hacca gibi çok konuşma. Miraç'tayken konuş, namazdayken konuş. Selavat-ı şerife mi getireceksin? Esselatu vesselamu aleyk ya Resulallah. İşte oldu selavat-ı şerife. İsmi örseleme.
İçini temizle. Ondan sonra örselemeye başla. O kelebek kanatı gibidir. Tutayım derken hem onu incitirsin hem de kendin bir hatadan dolayı kendin berbat vaziyete düşersin. Bu lakırdılar fuat kısmından söylenen lakırdılardır. Denes kısmından değil. Bu kısma giren insanlar velilere, velilerden sonra sahabelere, sahabeden sonra peygamberlere yanaşırlar. Onun için peygamberler bilirsiniz ağlarlar. Ağlarlar. Ayetler okunduğu zaman ayetlerin heybetinden dolayı ağlarlar. Efendim namazda ağlarsan abdest, namaz bozulurmuş. Sen o kadar geç kendinden de gözünden yaş gelsin. Bozulursa ben abdestimi sana veriyorum. Ama kafan mahallede geziyor, gözün bilmem nerede geziyor, hapşırı bağlıyorsun. O da zaten senin abdestin yoktu. Yine Cenab-ı Hak sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi mübareki, bir ümmet içinde Allah korkusuyla ağlayan bir kişi olsa, onun hürmetine bütün ümmeti Allah rahmetle tecelli eder karşısına. Bu korku cehennem korkusu değil, edep dışı çıkacağım korkusudur. Mümin, hakiki mümin, cehennem ateşi nedir ki hakiki mümini yaksın? Abdülkadir Geylani Hazretleri anlatırken böyle demiş, böyle edermiş parmağını. لَوْ شَفَاءَتُ جَدُّ مُحَمَّدٍ لَتَفَيْتَ بِنَارِ cehennemi tefleti. Benim ceddi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şefaati olmasa ben şöyle parmağımın tükürüğüyle cehennemi söndürürüm. Cehennemden korkan adam bu içi pis olan adamdır. Hesabını veremeyecek adamdır.
Onun için insanlara biraz masiyet lazımdır. Biraz hata lazımdır. Hatanın sebebi bir memlekette hasta olmasa eczahaneler kurur. Cenab-ı Allah en büyük esması rahmettir. Sen hata yapacaksın, aman ya Rabbi diyeceksin. O seni güler yüzle affedecek ve rahmetini şey edecektir. Cenab-ı Allah rahmetini dağıtmadan duramaz. Bir hadisi kutsi'de bir adamın biri ahirete intikal etmiş. Hadisi kutsiler sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığı hadisli hikayeler olmuş gibi beyan edilir. Çünkü o mübarek bütün hadiseleri evvelden bilir. Gitmiş hasenatı ve seyyiatı, yani edepsizliğiyle iyiliği tartılmış. Hiçbir şey yok. Arz edilmiş ya ilahi onların hesap memurları, bunda bir şey yok. Yoksa neyse verin eline, gideceği yere gidin. Cehenneme doğru gidiyor adam. Azap diyor. Tabii kula anlatmak için söylüyoruz, bu hadiseler böyle değil. Döndürmüş o kul böyle, bakıvermiş. Hitab-ı ilahi gelmiş. Kulum niye baktın demiş. Hiç ya ilahi demiş. Hele hele demiş, niye baktın? Benim hiç iyi tarafım yok. Edepsizlik tarafım çok. Fakat ben dünyadayken bir şey Allah belki beni affeder, rahmeti büyüktür, hatırımdan geçti de ondan demiş döndüm baktım. Emir vermiş, emri ilahi çıkmış, götürün cennete bunu. Ben kulumun zannı üzere tecelli ederim demiş. Onun için habl-i veritten daha yakın olan Cenab-ı Allah'la konuşun efendim. Nasıl konuşulur? Konuşuyoruz işte her gün. Namaz miracül müminin. Onun için bir ümmetin içinde edepsizlik çoğalsa, bir tane oradaki sevgilinin gözünden bir yaş gelse, ya ilahi bunlar sapıtmışlar, sen bunları yola getir değil ha, Yola getir duası, o çok büyük insanın duası olacak ki kabul olunsun. Ya ilahi sen bunlara rahmetinle şefik, rahim esmanla tecelli et diye hatırından geçti mi o ümmet kurtulur. İşte bu gibilerin rengi sararmış, hak korkusundan yüzleri solmuştur bu insanların. Öyle kırmızı yanaklı bulamazsın onların içinde. Bunların gıdaları ruhani, işleri nurani, sözleri de semavidir. Gıdaları ruhen beslenirler bunlar. Fazla midesini doldurmazlar. İşleri nuranidir. Hep iyilik yaparlar. Sözleri de semavidir. Ya Resul'dan ya kitaplardan konuşurlar. Romanlardan değil, Cingöz Hekayi, Cingöz Recai'nin romanlarından değil, bilmem nereden değil. Allah'ın mühkem ayetlerinden. Eğer bunların alemini bilmeyen biri asıl varlıklarıyla onları görürse hemen ölür. Hemen ölür. Bunların böyle insanların hakiki varlıklarıyla bir insana görürse öteki adam onu tahammül edemez. Bayezid-i Bastami Hazretleri iki tane veli konuşuyormuş Bayezid-i Bastami zamanında. Birisi demiş diğer veliye ki bana günde 7 defa tecelli ilahi oluyor demiş. Tecelli ilahi ne? Kaybediyor kendini, dalıyor, konuşuyor. Demiş ki ne o kadar kuruluyorsun sen demiş. Sen git de Bayezid-i Bastami'yi gör demiş. Aradan bir ay geçmiş. Bu zat gelmiş demiş ki bana günde 70 defa demiş tecelli oluyor demiş. Sen git Bayezid-i Bastami'yi gör demiş. Ulan bu Bayezid-i Bastami nasıldır bir gideyim demiş. Kalkmış. Evine gitmiş. Demişler ki efendim ormanda. Kalkmış ormana gitmiş. Bayezid-i Bastami böyle bir velinin geldiğini kendi radar aletiyle uzaktan anlamış, hemen ormanın dışına çıkmış. Veliullah yanaşmış yanına, Bayezid'in mübarek yüzünü görür görmez küt diye düşmüş ölmüş.
Çünkü Bayezid'deki tecelliye o tahammül edememiş. Bayezid-i Bastami'nin karşısındaki o tecelliye o Veliyullah tahammül edemiyor, küt dişi ölüyor. Onun için böyle insanların karşısına biz geldiğimiz zaman bocalarız belki de, nalları dikleriz. Bir adamı mektep müdürü asabi bir adam olsun, ikinci sınıftaki seni istiyor diye kapıda başlar titreme. Ne yapacak? Yiyecek mi? Yamyam mı içerideki? Yahut neferi paşa çağırdı. Gider nefer böyle başlar titreme. Bu da Allah'ın paşası. Tır tır olur insan. Bunları cahiller bilemez. Onların işine cahilin aklı da ermez. Onların alametleri yok değildir. Vardır ama bilen azdır. Bu bilgisizlik, bu bilmek bilgisi gaflettendir. Onların daima kalbinde Allah'ın ahad, teklik heybeti yaşar. Bazı insanlar birbirine köpek der. Kızar da. Kendini köpekten üstün biliyorsan iyice bil ki bu bilgi kendi köpekliğindendir insanın. Böyle birbirine köpek söyleyen adamlar vardır. Bu söz yalancı, münafık, iki yüzlü, faziletsiz, merhametsiz, sadakat ve doğruluk bilmeyenlerin söylemesi gereken bir sözdür. Sadakat gösterene Allah'ın adül esması kanalıyla ecir verilir. Köpek bundan dolayı Eshab-ı Kehf'in içinde bulunmuştur. Köpek deyip de geçmeyin. Sadakat timsalıdır. Ecri de onun Eshab-ı Kehf'e arkadaş olmuştur. İnsanların sadakatini hele bu asırda değiştirmek mümkündür. Ceketin düğmesi gibi. Fakat köpeğin sadakatini değiştiremezsiniz. Evinizdeki köpeği nereye assanız yine gelir. Kuyruğunu kesseniz yine gelir. Bacağını kırsanız yine gelir.
Bir lokma ekmeğe senelerce sadakat gösterin. Gösterin. Oğullarınız bile yapmaz bunu. Cenab-ı Peygamber'in bir hadisi vardır. Köpeği evin dışında saklayınız, içinde saklamayınız. Melaike girmez diyor. Bu bildiğimiz başka, bunun manası derindir. Sen o kadar bil onu. Onun derin hadislerinde 5-6 manaları vardır. Onların manasını söylersek insanın kafası bocalar. Onun için o kadar iyi yeter.